Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır çekmediğimiz GTA 5'i oynayacağız. Bizim adamı bir uzaktan bakalım şöyle. Şöyle yakınlaş. Evet, böyle bir şey. Tamam neyse boş verin, hadi gidelim. İlk önce şuradan bir araba alacağım. Şu arabayı alsam ne olur? Dur bekle bekle. Abla ne yapıyorsun? Araba araba.
It's the weekend.
Çık bakayım sen oradan. Ben bineceğim. PUBG'deki araba. PUBG oynuyoruz. Oh, PUBG. Bizim arkadaşlar PUBG tam. PUBG oynuyoruz. Hepinize merhaba. Bugün PUBG oynuyoruz. Bir şey.
Rise up, tension in the air, bass about to
Şu polisler gelirse. Abo. Kaç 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 kaç. Abi sen de PUBG. Ben PUBG vallahi oynamıyorum. Eskiden oynuyordum. Neyse, bir polislerden kaçalım. Hayır çarpma. Kaç ya. Her seferinde beni polisler kovalıyor. Abi polisleri sıkıyor. Sık abi sık. Ben kaçıyorum. Adama da çarptım orada ya. Adam nasıl kaçıyor lan? Abo. Bir dakika bir dakika. Ölmeyin araba gel. Silah. Hayır. Silah satın alalım. Param mı var ki? Al kaç kaç. Abi bunlar beni döver. Bazı öleceğiz. Hayır hayır. Sonuç. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kaçamam. Hayır. Öldük. Neredeyiz? Şaşırmadık, hastanedeyiz. Hemen haritayı açalım. Şura bizim iş yeriydi, hatırlayanlar varsa. Şuradan çıkalım. Biz neredeyiz? Oo, çok uzun yol. Bir dakika. Heh. Arabayla gideceğiz. Kendimize araba çıkartalım. Hemen sizin için para veriyorum. Verdim gitti abi. Motor.
Na festa do fim de semana.
Hadi hadi. Hala veriyorsun ya. Ben istemiyorum. Lamine Yamal, Bellingham, Mbappe istemiyorum. Ben Fenerliyim. Gitmiyor da bak. Bizim adam bak. Gitmiyor. Binsene aga. Adam niye gitmiyor şu? Heh, tamam. Bin. Motor da düştü.
Flying high on the edge, I touch the sky.
Gizleyelim de kimse görmesin.
Slowing down, I'm built to run.
Şaka maka gidemiyorum.
With every turn, the race begun.
Ya.
Chasing the speed, I'm alive tonight.
Abi ne yapıyorsun? Adam takla atıyor.
I find my light.
Bir dahaki bölüm savaş oyunu videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama daha gelmedi yani. Daha gelmedi. Abi benim kafayı motor sürmek çok zor.
Engines The world's a blur, no time to think. Adrenaline rush The road ahead,
Polis abi çık. Geçen bölüm çok güzel sürüyordum ben bu motorları. Ne olmuş? Oley! İşte geliyoruz.
Chasing the speed, I'm burning the ground.
Çık.
Feel the rush of sound.
Abi.
Every mile I'm flying high.
Motor geçti.
On the edge, I touch the sky.
Agalarla yaptık parti.
No slowing down, I'm With every turn, the race begun.
Bir dakika ben yolu yanlış gidiyorum diye korktum.
Chasing the speed, I'm alive tonight.
Geldik Basmika'ya.
I find my
Hiç az kalmış. Bizim bina gözüküyor bakın şurası. Dı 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 dı. Bekle. Çarptım da öleceğim diye korkuyorum.
The ride, I find my light.
What the?
Yo, this is Kid Rockstar, and you're listening to the waves of Megapolis FM, where the city doesn't sleep and the music never stops.
Ah. Polise çarptım. Aa.
Unlike those responsible for the weapon balance in the game.
Geldim. Neyse oraya gidince
Either you one-shot everyone right away, or you're running around with a pistol like a clown.
ama işte gitmesi de zor. Win, win, win. Let's go. Let's go. Gidiyoruz. Bu doktor. Doktor ne diyor? Rover.
We roll up, shades down, engines loud.
Çıkın.
Rolling through the city
Motorcu Polat Usta.
We're the kings of the streets, don't care We invest,
Woohoo! Ne yapıyorum ben? Geldik. Geldik şurada.
own rules, cash in the bag, always across us.
Şurası. Alo. Hayır. Ya ne güzel gelmiştim.
Value take what we want, no looking back, running the night dangerous track.
Ne yaptım ya? Tamam gideriz zaten. İnşallah.
We're the outlaws, living life on the edge. No fear, no regrets, we'll take that pledge.
Evet.
We're the kings The streets, the rulers of the night.
Gideriz Oh.
In this bandit's life, we're ready to fight.
Allah Allah.
Outlaws for life, we don't back down. We wear the crown, we run this town.
Hayır, hayır, hayır. Tamam.
From the shadows we rise, taking what's ours. Living like legends, the streets are ours.
Çık abla yoksa ezerim. Ezemedim.
Fast cars, cold steel, hands on the wheel. If you don't ride with us, you don't know the deal.
Geldik. Buraya gelince polislerden kurtuluyoruz. Burası ayrıca bizim ev.
Money comes quick, but the risk
Bekle! Çarpacağım. Son saniye oyun durdu.
are high.
Çarpacağım.
We live for the thrill.
İyi kötü çarpmadım da arabaya çok kötü çarptım.
We reach for the sky, no remorse, no fear. We're built for the heat, always one step ahead, can't face defeat.
Fren, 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 fren.
Every move calculated, every score planned in this dirty game.
Tamam. Bir dakika, bir dakika. Akşam bizim maç. Akşam Fenerbahçe maçı var diyecektim Samsunspor'la. Dün de Galatasaray'la Beşiktaş'ın vardı.
The rulers of the night, in this bandit's life, we're ready to fight.
Bir şey oldu herhalde. Açalım. Geri gidelim. Bizim adam bazen gitmiyor ya, kafayı yitirecek bana. Şunu limon, şunu da kapa. Şunu da çık. Şarkısızız. Telefon. Shop. Bu ne? Bu ne? Çık buradan. Drone mu? Agalarla yaptık parti. Evet, bizim adamın max tipi. Aa, bir dakika. He, istediğimi yapabiliyorum şimdi. Bir dakika. Tamam. Bu değil. Şu muydu? Ha. Ben buraya arıyordum işte. Burada PlayStation var. Biliyorsunuz Arda ile videolarda gelmiyor. Gelecek, merak etmeyin. Onda da buradan şeyler alacağız tabii ki. Şu Arda'nın A'sı. Emre'nin N'sini bulduk. Arda'nın A'sı şuradaymış. İkisi de 200. Bir dahaki bölüm telefon alacağız. PlayStation alacağız. Dürüm müdür artık çiğ köfte müdür ondan alacağız. Paramız şu anlık 20.500. Ne güzel okudum. Finish bayrağını tabii ki de 200 lira vermeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Bakmayın ona. Bunlar eskiden yoktu. Şunlar. A, F, K, P, U, Z bunlar yoktu.
Radyo var. Gereksiz. Onlar alacağız. Şu dürümü almayız belki ya da çiğ köfte. Zaten mobilya. Kim gol atar bugün? Immobile. Mobilya. Yemek, yemek. Kurabiye adam güzel. Ekmek. Bu pahalıymış bu. Kurabiye adam 200. Bu devirde 200'e ekmek mi kaldı ya? GTA 5'e bak. Balonlu şey. Aa, birisi dövüş ediyor. Bir dakika. Bir dakika, nerede? Şurada. Kendi ellerimle dövmeyeceğim. Ya da kendi ellerimle dövmek zorundayım. Kim kime vuruyor lan? Sen demek adama vuruyorsun ha. Keltoş babana koş trap öyle. İkisini birden alt ettim. Keltoş babana koş trap. Efendim. Evet. Şimdi arkadaşlar. Silah şöyle alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam. İkisini birden aldım. Keltoş babana koş trap öyle. Şuraya çık, şuraya çık. Ne? Kaktüse mi tutundum gerçekten? Polisler bana mı geldiniz? Evet, bana gelmişler. Şaşırmadık polis abi. Harbiden bana mı? Hayır, sıkmayın ya. Sıkmayın ya. Ha, dondu. Dondu. Bir dakika, sıkamazsın ki. Ben el. Ah, kaçırıyor. İki yıldızım. Sabahtan beri yıldızıma bakmıyorum. Polisten kurtulduk. Buraya çıktım. Şimdi göklerde kartal olacağız. Bir dakika. Hayır. Göklerde kartal gibiydi. Kanatlarımdan vuruldum. Ne oldu? Neredeyim ben? Bizim adama ne oldu şu an? Ben hiçbir şey anlamadım. Adama ne oldu? Adam öldü. Oyunun sonuna gittik az önce. Oyunun sonundan hastaneye ışınlandım. Şaka gibi. Aa, gökkuşağı. Gökkuşağı. Hey Siri. Hey Siri. Siri de cevap vermiyor arkadaşlar artık. Hey Siri. Neyse boş verin. Ha, reklam geliyor. Allah'ım bu video da çok şey olacak ya. O ne be?
Heh, sonunda gitti. Online'a mı girsek ya? Yok ya. Herkes oluyor onda da. Millet bir rahat oynuyor. Biz rahat rahat oynuyoruz. Gelme. Bak şu adamın bir tane. O adam yere kaçtı. Kaç. Kaç. Şurada kavga var, ona girelim. Nerede? Şurada. Gelin lan. Abla sen işlerine gir. Sen erkeği. Ay dur, erkeği öldüreceğim. Neyse ikisini de birden vurdu. Adam silah çıkar. Sen vuruyorsun vuruyorsun kaçıyor mu? Ha sen aba abu. Çok kötü çarptı. Kaç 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 kaç. Hayır hayır, yeşil ekran gelmesin diyecektim tam da ya. Of. Şuna bastığım gibi kaçıyoruz. 1, 2, 3, 4. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ekranı sallaya sallaya kaç. Kaç ya kaç. Şöyle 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 şöyle. Get baş. Kaç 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 arkadaşım ya. Şu ablaya son bir tekme tekme at. Tekme. Heh. Abla hadi ben kaçıyorum. Agalarla yaptık parti. Arkadaşlar. Bu nedir bu? Bu nedir bu? Nedir bu nedir? Kaçıyoruz valla. El aleme vurdu. Geliyor mu? Geliyormuş. Geliyormuş, şaka maka geliyor. Haldır haldır geliyor. Çok hızlı koşuyor. Fena koşuyor. Fena koşuyor arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Arabayla geliyor arkamdan. Aa, son saniye fake attım arkadaşlar. Dobloyla mı geliyorum abi yani gerçekten. Adama fake atıyorum yani. Böyle bir şey olabilir mi? Arkamdaki adam bana çarpacak. Ben sizi elimle döverim, bana bak. Elimle dövmeyin he. Tekmem vardır benim. Öleceğiz. Tamam öldük öldük. Zorlama bizim adam. Zorluyor. Ben zorluyorum aslında da. Bizim mahallede de şöyle yazılar yazayım. Luna Park'a kadar kaçabilirsem kaçtım ben de. Hayır, arabaya binmiş birisi geliyor. Haritadan bakarak bakıyorum he. Kafadan sallıyor demeyiz sonra. Geliyor geliyor arkamda, şu an arkamda. Hayır. Hayır ya, arkamda demedim mi? Neyse.
Ne? Tamam, hastanenin oradaymış. Ay vallahi yoruldum ya. Şuradan. Şuraya telefon eklemişler. Telefon yoktu. Bir dakika. Bu ne? Benim... Aa, buradan atmıyor. Bu ne ya? Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.